Ben yani bir saattir konuşuyorum burada. Bu şehit haberini diğer gazetelerde, manşet haberlerinde ben göremedim. Gözden kaçırdım mı diye şöyle bir tekrar baktım ama bu haberi de verelim ve programımızı kapatalım. Ne yazık ki Osman Çavuş şehit düştü. Efendim Suriye'deki üst bölgemize saklanan, pardon, bölgemize saldıran terörist YPG evlilik hazırlığı yapan uzman çavuş Osman Oktay'ı şehit etti. Düğünü vardı şeklinde bu kadar haber.
Ben
Buyurun Kerim Bey.
şunu söylüyorum. Nerede PKK'lı varsa, nerede namussuz, alçak, YPG'li varsa, nerede vatan haini, Apo piçi, iti, hain köpeğine saygı duyan, onu benimseyen ve ona bici Apo diye bağıran hain köpek varsa Allah belasını versin. Hain Selahattin Demirtaş'ın da Allah belasını versin. Mehmetçiğe, askere, polise, bu ülkenin evlatlarına kurşun sıkan, pusu kuran, bir gün misali şehit eden, toprağa düşen aziz şehitlerimize kurşun sıkan namussuz alçakların hepsinin Allah belasını versin. Köpekler, itler, hainler, onun bunun çocukları. Allah belanızı verecek oğlum. Hepiniz sarı torbaya gireceksiniz. İntikam Türk milletinde emekli olmaz. Abilerinizin, abilerinizin, soyunuzun, sopunuzun hepsinin Allah belasını verecek. Unutmayın. Allah yarına bırakır, kimsenin yanına bırakmaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti o kadife eldiveninin altındaki demir yumruğuyla sizi tanıştıracak. Namussuz alçak şerefsizler. Bu Türkiye'de yaşayıp ay yıldızı bayrağın gölgesi altında yaşayıp bu ülkenin ekmeğini suyunu yiyen, içen namussuz kravatlı teröristler, alçak namussuzlar, hainler, onun bunun çocukları. Sıra size de gelecek. Türk milleti ve devleti bunu yanınıza bırakmayacak. Şehitlerin kanı yanınıza kalmayacak. Hainler, soysuz köpekler, Apo'nun piçleri, itleri, siyasi uzantıları, köpekleri. Siz bu ülkenin aziz evlatlarına, Mehmetçiğine kurşun sıkan köpekler, gebereceksiniz ulan. Sizin siyasi uzantınız olan o kravatlı teröristlere de Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir gün kravatından tutacak, yaptıklarının hesabını soracak.
Kahpeler, köpekler, hain alçaklar. Hem bu ülkede yaşıyorsunuz, hem bu ülkenin çocuklarına kurşun sıkanlara alkış tutuyorsunuz. Onlara selam gönderiyorsunuz. Onların arkasında duruyorsunuz. Sokaklarda bici apa diye bağırıyorsunuz. Hain köpekler! Ne işiniz var lan? Sizin bu ülkenin ay yıldızı gölgenin, bayrağının gölgesi altında. Burada ne işiniz var? Gitsenize oğlum. Terk etsenize bu vatanı. Gitsenize. Kuzey Irak'ta, Suriye'de, o bölgedeki Kürdistan bölgesinde PKK'lı hain, köpek, it, soysuz abilerinizin de abilerinin yanına gitsenize. Bu ülkede ne işiniz var lan? Soysuzlar. Bekleyin oğlum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde intikam emekli olmaz. Bütün şehitlerin intikamını alacaktır. Hiçbir şehidin kanı yerde kalmayacak. Yazın lan bir yere itler. Soysuz köpekler.
Evet. Efendim uzman çavuş Osman Oktay. Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine sabırlar versin.
Mekanı cennet olsun şehidimizin, yiğidimizin.
Mekanı cennet olsun. Vatan için yaşayıp tüm bu vatan uğruna mücadele eden askerlerimiz belki ölüyor ama onlar hiçbir zaman toprağa değil, kalplerimize, yüreklerimize gömülüyorlar efendim.
Ürkekliğe yer yok yürekte, korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna. Vatan, her şey vatan için vatan.
Her şey vatan için. Gökyüzünde bulutların ötesi, deryada ufukların ilerisiyim. Karadaki her dağın zirvesiyim. Ben önce vatan diyenim. Adım Mehmetçik benim. Ezan oldum dinmedim, dinmem. Bayrak oldum inmedim, inmem. Şehit oldum ölmedim, ölmem. Ürkekliğe yer yok yürekte, korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna. Ben anaların gözyaşı, ben gariplerin yoldaşı, ben şehitlerin mezar taşı, ben kahraman Türk askeri, ben yıkılan yuvaların ahı, ben mazlumların öfkesi, ben korkusuz Türk ordusu. Her şey vatan için. Adım Mehmetçik benim. Her Türk asker doğar. Soran olursa benim meskenim dağlardır dağlar. Ay yıldız bana çelik yelektir. Her şey vatan için. Ürkekliğe yer yok yürekte, korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna. Ben anaların gözyaşı, ben gariplerin yoldaşı, ben şehitlerin mezar taşı, ben kahraman Türk askeri, ben yıkılan yuvaların ahı, ben mazlumların öfkesi, ben korkusuz Türk ordusu ve ben kahraman Türk askeri.